Gamerboy'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ahmet, bugün sizlerle herhangi bir duyuru videosunda olacağım arkadaşlar. Bu duyuru videosunun konusu arkadaşlar, neden bir hafta ya da bir buçuk hafta boyunca yoktum? Bunun hakkında sizlerle bir sohbet edelim. Ayrıca kanalı bıraktım mı gibi benzeri sorular geldi. Bir, bir buçuk haftada ne, ne çok bırakma kararı alabilirim arkadaşlar. Bunu bir düşünün yani. Ee, bu arada şu an G T A beş oynuyoruz arkadaşlar. Ee, konuşmak istediğim konulardan birisi de arkadaşlar G T A beşten ziyade artık kanalımızda mobil oyunlardan ziyade arkadaşlar, yani onlar olmayacak, ee, PlayStation dört videoları olacak arkadaşlar. Nedenini hemen sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Artık PlayStation dörtten video çekmek istiyorum. Ee, bir de mobilde artık içerik üretmek çok zor arkadaşlar. Hep play, e, Minecraft, Minecraft falan sıkıyor. Ee, belli başlı güzel oyunlarda kısıtlı olduğundan dolayı arkadaşlar PlayStation dörtten video çekmeyi kararını aldım. Ee, ne tür oyunlar olacak arkadaşlar? G T A beş olacak. Ee, yeni çıkacak olan Watch Dogs ikinin e, multiplayer olacak arkadaşlar. Ve benzeri Türkçe dublajlı, Türkçe altyazılı, hikaye modlu oyunlar olacak arkadaşlar. Ee, tabi yeni bir kanala geçmiyoruz arkadaşlar. Bu kanal üzerinden devam edeceğim. Yeni kanal açarsak arkadaşlar uğraşması çok zor olur. Ee, o yüzden dediğim gibi bu kanaldan PlayStation dört videolarıyla devam edeceğiz. Ee, Minecraft P Türkiye kanalından gelen, e, Furkan'ın kanalından gelenler için de özel bir seri hazırlıyoruz arkadaşlar. Hatta söyleyeyim ya, e, Minecraft'ın PlayStation dört versiyonunda Survival oynayacağız arkadaşlar Oktay'la beraber. E, Minecraftçı tayfaya özel bir serimiz olsun diyoruz. Onun haricinde arkadaşlar, ee, tabi bir dakika şu şeye bir geçelim arkadaşlar. Tabi bu videolar ne kadar sıkıcı olur, ne kadar eğlenceli olur orasını bilemeyiz. Sizler izledikçe öğreneceksiniz arkadaşlar. Biz hemen şurada bir dönüşümüzü yapalım. Bu arada PlayStation dörtte G T A beş, daha doğrusu G T A beşi ne zamandır oynuyorsun diye soranlar olursa arkadaşlar, o iki, iki buçuk yıldır oynuyorum Allah. Hadi. Neyse, ee, işte ekip olarak güzel. O sakin ol genç. Şu kapıyı açar mısınız bana? Aa, polisler bastı. Bizim burada yaya gitmemiz lazım.
Ve şöyle yapalım. E, F P S'ten çıkalım arkadaşlar. Ve silahımızı alıp şu lanet şeye sıkalım. Oo, bak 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 bak. Lanet federaller gelmiş. Tamam. Helikopteri de patlattığımıza göre arkadaşlar, ee, şunu bir bırak. Kaçalım şunlardan arkadaşlar. Diyeceklerim bunlardan ibaret arkadaşlar. Kanalda kimler olacak onların hakkında da bir bilgiler vereyim sizlere arkadaşlar. En başta ee, tabii ki de Oktay olacak arkadaşlar. Oktaysız bir benim için bir kanal olmaz. Ee, Oktay'la beraber videolar çekeceğiz. Ee, PlayStation dört e, özel konuklarımız olacak arkadaşlar. Arkadaşlarımdan cidden güzel bir konsepte uyacağımıza inanıyorum arkadaşlar. Şuraları patlatan uçağımız yok nasıl olsa. Mermi de sonsuz. Ee, polisler gelsin o zaman. Polisleri patlatalım. Böyle videoyu bitiresim gelmedi şu an. Şunu. <laughs> Şunları da. Ondan sonra arkadaşlar e, eğer öneri olarak çekmemi istediğiniz PlayStation dört oyunu varsa arkadaşlar yorumlarda belirtin arkadaşlar. Oynayalım. Bu arada e, videolar ne zamandan itibaren gelmeye başlar derseniz arkadaşlar bir buçuk iki hafta içerisinde PlayStation dört videolarına geçmiş olacağım. Arada böyle birkaç e, video atarım ama arkadaşlar taşıma aşamasında olduğum için videolar biraz aksatacağım bu haftalar arkadaşlar. Diyeceklerim bunlardan ibaretti arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer özellikle sormak istediğiniz bir soru varsa yorumlar kısmında belirtmenizi bekliyorum arkadaşlar. Hoşçakalın, iyi günler. Bye.